Baban şimdi daha iyi değil mi?
Ha, iyileşti bile. Ama az kalsın evleniyordu, son anda kurtulduk.
Merak etme, annen ne olursa olsun babanızla evlenecek.
Hadi oradan gıcık.
Boşuna benimle inatlaşma. Her zaman ben haklı çıkıyorum biliyorsun.
Hiç de değil, ne zaman haklı çıkmışsın bakalım?
Aman Emre, uyma şuna.
Her konuda senden üstün olduğumu kabullenmek istemiyorsun.
Hangi konuda istiyorsun ya? Git başımdan.
Ne o korkak tavuk?
Kim ben?
Ya Emre, duyma şunun söylediklerini.
Hangi konuda yarışmak istersin? Ben her türlü hazırım.
Kazanan diğerinin üstün olduğunu kabul edecek.
Bu yetmez. Aynı zamanda ne olursa olsun hep gerçeği söyleyecek.
Kabul. Peki ne üzerine yarışacağız?
Basket atmaya ne dersin?
Şaka gibi. Matematik sorusu çözmeye ne dersin?
İkisi de olmaz. İkinizin de yapabileceği bir şey olmalı.
Hayret, ilk defa kafan çalıştı.
Özge.
Aman tamam tamam. Hadi hangi konuda yarışacağımızı bulalım.
Ah, benim güzel çiçeğim. Bak yaprakların nasıl da sararıp solmuş, boynun bükülmüş. Sen de mi benim kadar mutsuzsun yoksa? Ah, Kulina'yı görmediğim her gün benim de boynum bükülüyor. Kolum kanadım kırılıyor sevgili çiçeğim.
Merhabalar.
Ah, hoş geldiniz, hoş geldiniz gönlümün sultanı. Beni bahtiyar ettiniz. Bir bahar güneşi gibi doğdunuz odanın içine.
Ay beni şımartıyorsunuz müdürcüğüm.
Buyurun. Buyurun lütfen.
Evet, hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Hamburgerlerin parası bizden çıktı Emre. Ona göre bol bol ye.
Merak etme.
Bir yarışma için dünyanın Y T L'sini verecek halim yok ya.
Evet, tabakları önünüze çekin bakalım. Kim zil çalana kadar daha fazla hamburger yerse o birinci olur. Bir, iki, üç, başlayın.
Emre, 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 Emre. Hadi Emre, hadi hadi hadi.
Hadi Emre, hadi. Hadi Emre.
Emre, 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 Emre. Hadi Emre, biraz daha hızlı hadi.
Ne oldu? Tıkandın mı? Hmm.
Şu hale bak, nasıl da yiyor.
Emre zorlanıyorsan bırak bak.
Yemek yeme iddiasına girilir mi Özge'yle? Yani sen de bir tuhafsın Emre.
Yarışmayı kazandığıma göre bunları da yiyerek kutlayabilirim. Ziyan olmasın. Değil mi?
Hmm. Ya.
Hmm.
Hmm.
Hmm.